Hemen yanıma mı geldi? Küp! T L'ye aldım. Size video çekmeye
I heard you.
Ben geldim. Hal oluyor. Uyanmasam. Şey zor oldum burada. Ay, direkt atladı. Ben ne oluyor? Arkadaşlar Sıla şu anda kulağını eldirmeye geldim. Acıdı mı? Bunu alıyorum. Hemen yanıma mı geldin? Atlama bak, sakın atlama. Beni gördü, hemen koşarak gel. Dur, hayır. Sakin ol. Köpecik ya. Bu köpeğe bir isim bulun. Ben Pamuk diyorum şimdilik ama başka bir isim bulmak istiyorum. Pamuk çünkü çok klasik. Kına da orada bekliyor. Bak. Bunun adı Küp. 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 Nasıl bakıyor? Arkadaşlar merhabalar. Şu anda kamera bir tık eğik olabilir. Çünkü aldığım tripod aldığım gün kırıldı bak. Gün kırıldı. O yüzden idare edeceğim. Bakalım ayarlayabileceğim bir şeyler. Bakayım şöyle yapayım. Ee, odam da bu arada dağınık. Cumartesi günleri etütüm olduğu için etütten geldim. Daha yeni geldim. Ee, yeni bez çanta aldım. Heh, bak şimdi oldu. Bakın böyle bir çanta. otuz T L'ye aldım. Çok severek aldım, beğenerek aldım. Ve bunun içindekileri size göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel şeyler var. Bu arada yatağım dağınık ve o ev toplanacak. Bir sürü işim var ama size video çekmeye geldim. En başta şişe kapatmak için. Bu kalemliğim, bu bir. Bu cüzdanım iki. Bu, bunun içinde e, bez çantaya geçtiğim için önemli değerli eşyalar var. Bu okuma kitabım. E, bilinmeyen bir kadının mektubu. Bunun dışı çizilmiş bu arada. <gasps> Kulaklığım düştü, neyse. E, bu arada telefonumda şu anda kılıf yok. Neden? Çünkü arabada dolmuşta gelirken kılıfı, kılıfı çıkardım, kapanmaz oldu. Kapandı iki üç kere falan. Daha açılmadı. Ben de kılıfı çıkarttım. O zaman kapanmadı bir daha da. Bunlar haptalarım. Ben ağrı kesicilerle yaşıyorum artık. Ondan sonra bu da benim burun spreyim. Kış geldiği için artık her gün grip oluyorum. Düşecek. Ee, ondan sonra bu Harry Potter birincisi. Felsefe taşı. Ve bunu arkadaşımdan aldım. Ee, kütüphaneye gittim bugün. Yok şeye gittim. Kırtasiyede böyle kocaman şey var. Buraya fotoğrafını koyacağım. Ee, ondan sonra bir tane daha açsına gittim. Ona da koy, onu da koyarım buraya. Ee, işte Harry Potter alacaktım. Dedi arkadaşım bende var dedi. O zaman bana verirsin dedim. O yanındaymış orada da bana verdi. Gerçekten çok mutlu oldum. Harry Potter okumak istiyorum ama hiç bulamıyordum. Neyse bu bir defter.
Tarih, tarih ben sayısalım, tarih görmüyorum ama çalışma kağıdını araştıracakmışız. Attılar bir şeyler. Ben tarih sınavına girmeyeceğim diye, araş, bir şey araştırmayacağım diye sayısalı seçtim. Ve başıma gelene bak. Neyse bunlar e, matematik çalışma kağıdı. Bu İngilizce. Matematik var. Kimya var burada. Tarihte onun arasında. Bu kimya ödevi. Çözecektim. Çözdüm biraz. Ondan sonra matematik fasikülüm var falan. Ee, bir de şey. Ben aslında bunlar bende vardı. Hoca çıktısını vermişti. Bunlar şu anda soluk. Daha net gözükeni hoca vermişti bana ama şunun arasına koydum okulda. Hasta olduğum için de uyudum. Bunu da çantama topladım. Yok. Bulamıyorum. Neyse iki dakika oldu. Bu da böyle bir bez çantam. Böyle bir resmi var üzerinde. Buna ben bir şeyler ekleyeceğim. İşte dikiş yapmayı öğrenmeye çalışıyorum. Buralara falan bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yarın devam edeceğim. Yarın daha yoğun bir gün olacak. Neden? Çünkü e, sınavım var. Pazartesi günü matematik sınavım. Ona çalışmam gerekiyor. Kimyaya da çalışmam gerekiyor. Öyle. Çalışırken size de çekerim. Bay bay.
I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now.
Niye böyle kalitesiz çekiyor şu anda anlayamadım. Işığı mı kötü? Olabilir.
Arkadaşlar merhabalar, ben geldim. Ee, vloguma devam ediyorum. Ee, saatler, günler sonra. Ee, ben vloga başladığımda ilk gün cumartesiydi. Cumartesi gününü hatırlayacaksınız. Buraya oturup işte çantadan bir şeyler falan gösterdim. Şu anda pazartesi akşamındayız. Ben oturdum test çözmeye çalışıyorum. Çünkü kaç gündür hasta olduğum için ve motivasyonumu kaybettiğim için biraz hem motivasyon kazandım hem de böyle bir liste yaptım kendime. İşte sınavlarım var. Sınavlara çalışıyorum. Ee, test çözeceğim bu akşam. Bu akşam bayağı e, yüz soru hedefim var. Onu tamamlamaya çalışacağım. Ve bayağı bayağı test çözmeye çözmeye körelmiş gibi hissediyorum kendimi. Ee, <laughs> o kadar. Şimdi test çözeceğim. Ben A Y T matematik çözdüm. beş soru çözebildim. Çünkü anlatmadığı konuya gelmişim. O yüzden bilmediğim konuyu nasıl çözebilirim? O yüzden şimdi A Y T kimya yok. A Y T mi? Evet. A Y T kimyada e, şu anda yirmi sayfa çözeceğim var. Ve bu ödev. Ayrıyetten iki, dört, altı sayfam daha var. Yani yirmi altı sayfa A Y T kimya çözeceğim. Anlasam da anlamasam da. Çünkü soru çözdükçe pekişmesi gerekiyor. <laughs> Aynada kendime bakıyorum Allah'ım ya. Sonra bugün yapacaklarımı eğer böylece gösteriyorum şimdilik. Ee, ön kamera olduğu için yamuk çıkıyor değil mi? Ters çıkıyor yazılar. Olsun, siz görmeyin çünkü nazar değiyor birisi görünce bunları. O yüzden ben bunları saklıyorum. Bunları devlet sırrı gibi saklıyorum ben bunları. Devlet sırrı gibi. Şimdi yanıma suyumu alacağım. Sodamı alacağım. Ee, bir de noodle yemek istiyorum ama yapmaya <laughs> üşeniyorum. Neyse, ondan sonra ben paragraf da çözmüyorum kaç gündür. Çünkü sınavlar vardı söylediğim gibi. Neyse, çok uzattım. <laughs> İki dakika boyunca konuştum. Çünkü böyle içimi dökmek istiyordum. O yüzden. Aa, bir de tam aklıma gelmiş ki tam unutuyordum. Bakayım nerede? Aha. Arkadaşlar sizin de bildiğiniz üzere, biliyor musunuz bilmiyorum ama ben e, eşit ağırlık değilim. Eşit ağırlığım diyecektim aslında. Ben sayısalım. E, bende böyle bir eşit ağırlık var. Ve bunun bir tane daha kitabı var. Şöyle. A Y T sayısal. Ben bunları okul açılmadan önce şey yaptım. Çünkü sayısal mıyım, eşit ağırlık mıyım daha karar vermemiştim. O yüzden ben bunları bulunca ikisini beraber aldım. Ee, hangisi olursam ondan devam ederim dedim. Bunu da işte ihtiyacı olan birisine satarım veya veririm diye düşündüm. Bunları ben fotoğrafını attım. Instagram atmaya cesaret edemedim. Neden olduğunu bilmiyorum. Böyle çektim işte, ayrıntılı falan çektim. Üzerine yazacağım yazıları falan hayal, ayarladım ama hiçbir şekilde atamadım. Bilmiyorum niye atamadım ama şöyle bir kitap var. Bu sadece başında çözmeye çalıştıklarım.
Falan var. Ve ben de yeteri kadar e, edebiyat, eşit ağırlık testi olduğunu biliyorum. Bundan, bunun içinde matematik de var tabii ki de, eşit ağırlık çünkü. Matematik, edebiyat, tarih, coğrafya, felsefe grubu, din kültürü ve ahlak bilgisi. Aa, kulaklık yüzünden bağırıyormuşum. Neyse. Sesim gür çıkmıştır en azından. İşte A Y T eşit ağırlık, eşit ağırlık olanlar tarafından ilgilenenler alabilir. Aa, aslında benim kuzenim var A Y T eşit ağırlık. Ona verebilirim, düşünebilirim. Yani bu videoyu o da izliyor. Böyle şöyle bir başında işlenmiş yerler var. Buraları ya silerseniz ya da benden hatıra kalır. Ee, nasıl göndereceğim size? Siz almak isteyin, ben kargolar gönderirim. Neyse şimdi ee, ödevlerime geçelim. Bal gibi çıkıyorum her videonun başında ama sonrası mükemmel oluyor. Gitme bir yere. Böylece uyusam, uyuma, uyanmasam. Neyse devam edelim. Ay. Olarak bilinir. Arkadaşlar bakın şimdi sayfayı nasıl fullüyorum. Ee, T Y T kimyam iyi diyorum, inanmıyorsunuz bana. C, B, C, C. C, B, C, C, D, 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 T. bir, iki, üç, dört. Bunu zaten bilmiyorum. Azot grubu, azot grubu ne demek arkadaşlar? Ben bunu bilmiyorum. Azot grubu diye bir grup ilk defa duydum. Burada da e, doğada atomik halde bulunur. Bunda şüpheliydim gerçekten de. O yüzden. Yani bir, iki, üç, dört. Fullleyemedim ama neyse. Şey zor oldum burada. <laughs> Zor.
Ay, T Y T kimya kalp ben. Ay. T Y T kimya kalp ben. Evet, hiç dokunmadan suyumu artık içebilirim. Bu su değildi, farkındayım. Evet, suyumuz burada ama altı da çıkıyor bunun ya. Heh. Ay. Düşüyor. Düşmesene lan. Lan düşme. Lan düşme. İkinci de sekiz artı bir. Nasıl oluyor ben? Anlayamıyorum. Anlıyorum. Nasıl olabilir? Anlıyorum demedin. Ha, anyon. Katyonla anyon. Şimdi anladım. Katyon artı mıydı eksi mi? Katyon artı anyon eksi miydi? Tam kararsızım. Eğer yanlışsa yorumlarda düzeltirim. Saçlarım böyle. Neyse. Ee, on sekiz elektron olduğuna göre nötron katma dizimi aşağı on sekiz diyor. on sekiz direkt B olur. sekiz A'ymış. Ay, direkt atladım. <laughs> Direkt cevabı atladım. Arkadaşlar olmaz böyle. Ben mal mıyım? Nerede silgi? Silgi yok. Aha burada. Bakın şimdi. Ben gittim B dedim ama aslında cevap A. Bak. Bak şöyle. Böyle bakamıyorsunuz değil mi? Böyle bakamıyorsunuz. Çünkü telefon ters. Bekle göster. Bakın şimdi ben burada bu soru. Netlesene. Netle ha. Ben direkt burada on sekizi görünce şurası on sekize tamamlanıyor diye direkt on sekiz atladım. Ama bunların dizilim şekilleri tabii ki de tabii ki de şöyle iki sekiz sekiz işte sonunda ne varsa devam ediyor. iki sekiz sekiz iki on altı otuz iki diye falan gidiyor herhalde. Tam devamını bilmiyorum da. Burası on sekize burası on sekize tamamlanmıyor ki. on sekiz on dokuz oluyor. Kargolarım gelmiş. Oo, çok iyi. Çok iyi bu arada. Nasıl kargolama ya?
Arkadaşlar bu arada palma kimya çok iyi. Zeynep'e çekeceğim. Arkadaşlar Sibel şu anda kulağını deldirmeye geldi. İnşallah deldirecek. Korkuyorum diye ama bakalım. Merhaba. Kulak deldirecektik. Düşüncelerin nelerdir?
Babayı çağırın, ben de geleyim ya. Allah Allah, ben gideyim o zaman, sen kal.
Neresine? Oraya nokta koyacak şimdi. Bakayım.
Bakabilir miyim abi?
Yok ya.
Lan oğlum öyle, öyle kırarsın lan elimi. Şöyle tut. Şöyle tut gel. Hayır tut tut. Korkma.
Geliyorum.
Acıdı mı?
Ne kadar abi?
on beş lira.
Bakayım az, az bakayım. <laughs> Zannettiği gibi fazla acımamış. Şöyle.
Güzel oldu.
Gel.
Oldu mu?
Oldu.
Ama kulağım <laughs> yapıyor.
Ben nereye üfleyeyim oğlum? Kulağına üflüyorum işte. Tamam yeter.
Ay.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam yeter mi kadar? Saçları falan dağıldı. Oy çocuğum. Oy çocuğum. Az böyle abiyle yine bu birisi vursa var ya.
Vururum seni.
Ani. Vur beni.
Neyse ben gidiyorum.
Hadi bay bay öpeyim.
Gidiyorum.
Arkadaşlar ben de ablamlara gidiyorum. Bay bay. Şimdi onların yanına gidelim. Ee, ondan sonra onlarla beraber oraya gideceğiz. Belki bir şeyler yaparız bilmiyorum. Zaman geçireceğiz işte. Bay bay. Arkadaşlar bu anı öz ölümleş, ölümleştirmek istiyorum. Gurura bunu alıyorum. altmış T L'ye.